Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Malum balık sezonu açıldı. Ben de güzel bir fırında palamut tarifi vermek istedim. Öncelikle palamutun yanında patates kullanmak isterseniz patatesleri bir on beş dakika kadar, e, suda haşlayın. Ben de ilk olarak haşladığım patatesleri bir kaba alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ ile baharat ve tuzu ekleyip karıştıracağım. Baharat olarak ben pul biber, karabiber ve kekik kullandım. Bunları iyice karıştırıyorum. Şimdi balığı düz bir tepsiye alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay bardağının çeyreği kadar sızma zeytinyağı. Eğer sızma zeytinyağınız yoksa normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve bir limonun suyunu döküyorum. Bunları da iyice harmanlayacağım. Evet, şimdi hepsini sırasıyla tepsiye dizeceğim. Soslarını da üzerine gezdiriyorum çünkü asıl lezzeti sosu veriyor. Patatesleri de arasına koyalım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz patatese. İsterseniz küp küp de doğrayıp haşlayabilirsiniz.
Patatesleri haşlamadan koymayın lütfen. Çünkü balık erken pişiyor, patates geç pişiyor. Bundan dolayı patatesler çiğ kalabiliyor. Üzerine ben domates, soğan ve limon kullandım. Onları da üzerine yerleştiriyorum. Şimdi önceden ısıttığım fırınıma gönderiyorum. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişti benim balıklarım. Evet, deneyen herkese afiyet olsun. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.